Merhaba sevgili takipçilerimiz. Pirinç kepeği yağı pirinç tanelerinin işlenmesinden sonra geriye kalan kabuklarının, başka bir deyişle kepeklerinin sıkılmasıyla elde edilir. Pirinç kepeği yağının en önemli özelliği cildi beyazlatır ve güneşin zararlı ışınlarına karşı korur. Ayrıca ameliyat lekelerini giderir. Yine güneşin vücudumuzda oluşturduğu lekeleri ve yaşlanmaya bağlı kahverengi lekelerin giderilmesinde çok etkilidir. Vücudun kolajen üretimini artırdığından dolayı cildi dolgunlaştırır ve gençleştirir. Yine vücutta oluşan kesik ve yaralara bağlı izlerin giderilmesinde çok etkilidir. Günde iki defa sabah ve akşam olmak üzere, özellikle akşam yatmadan önce ince bir tabaka halinde cildinize birkaç damla pirinç kepeği yağını uygulayabilirsiniz. Sabah da kalktıktan sonra aynı işlemi yine cildinizde sorun yaşadığınız bölgelere uygulayabilirsiniz. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.